Evet arkadaşlar, cümleden selamünaleyküm. Böyle bir çift boz, dişil erkekli. Erkek uçtu oynadı. Dişi de uçtu. Kuşlar gözüktüğü gibi. Biraz tüy mevsiminden dolayı arkadaşlar. Kuşlar tüyde. Alan iyi kuş alır. 10 numara kuşlar. Paça, tip, kasa 10 numara. Eski kuşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Bir çift boz arkadaşlar. Kuşlar harika. Arkadaşlar arayanlar 1 numara 2 numara diye söylerse sevinirim. Bunlar 2 numara arkadaşlar. Gökbenekli erkek. Çok uzak mesafeden atıyor arkadaşlar. Uçtu, oynadı, görev yaptı. Dişi de hazıra yakın. Hazır kuş. Kanatları gelmek üzere. İster ikisinden yavru alın. İster ikisini de uçurun, fark etmez. Erkek biraz 3-4 yaşında. Kuşlar gözüktüğü gibi dişiyi uçurun ama arkadaşlar. Vermeyenden yer alırım. Bunlar 2 numara arkadaşlar. 1 numara, 2 numara, 3 numara diye söyleyin. Evet arkadaşlar, bunlar da ala. Ala dedim anlaşılır. Bunlar da 3 numara arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. İkisi de oyunlu arkadaşlar. Hazıra yakın, kanatları gelmek üzere. 10 numara kuşlar arkadaşlar. Bir taraf bozduman kirliler. Kuşlar harbi 10 numara arkadaşlar. Dişil erkekli. Yerde geçsin ya. Makina yemin ediyorum.
Dişisi nerede bu? Orada.
Şu kuşlara bakın arkadaşlar. Tarih. Maşallah.
Ya. Kümeste kuşlar mı? Yok.
Evet arkadaşlar, böyle bozduman ikili. Alalarda bunların en büyüklerinden çıkma arkadaşlar. Kuşlar 10 numara kuşlar arkadaşlar. Bak bulamazsınız böyle kuş. Alın uçurun. Kuşlar 20-25 yıllık soy arkadaşlar. Bunların da 4. numara. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara arkadaşlar. Alın bir uçurun ya. Nereden atıyormuş, nasıl geliyormuş. Kuşlar da atma pike 10 numara arkadaşlar. Atları zırh gibi oyunlu. Kuşlar hazıra yakın. Bunlar da aynı arkadaşlar. Büyük erkek arkadaşlar. 10 numara kuşlar. Dişi akkuyruk. Kuşların fizikleri, paçaları, kasaları 10 numara. Biraz tüy mevsiminde olduğumuz için arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi. Kitap gibi kuşlar. Alın yavru uçurun ikisinden. Tarih arkadaşlar kuşlar. Erkeğe bakın.
Bunlar da sarılar arkadaşlar. Bunlar da büyük kuş arkadaşlar. Hiç kırılmamış safkan, limon sarı verirler. Aynı kendi renkleri gibi yavru verirler. 10 numara kuşlar. 15 tane 20 tane atlar yavruları. 15 metre 20 metre. Burgu yaparlar. Güzel fışkırırlar. Ses soluk tempo 10 numara. Erkek 4 yaşında. Dişi 2,5 yaşında, 2 yaşında. Kuşlar gözüktüğü gibi. Biraz tüydeler arkadaşlar. Cüllop gibi kuşlar arkadaşlar. Sarı sevenler kaçırmasın, bulamazsınız böyle kuşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara kuşlar. Bir çift de böyle arkadaşlar. Dişi takkalı. Erkek. Daha yenikilerin yavrular arkadaşlar. Altlı üstlü. Kuşlar gözüktüğü gibi. 10 numara kuşlar. Erkek uçuşmadı arkadaşlar. Tüy de arkadaşlar. Tüy mevsimdeyiz.
Abi yavrular büyüdü mü?
Evet arkadaşlar. Kuşlar çok büyük kuş arkadaşlar.
Gelecek.
İsteyen kaçırmasın bak bu kuşları. 10 numara kuşlar. Kuşlar ala verir arkadaşlar. Gök ala. Kuşlarda ses, tempo 10 numara. 4-5 takla en düşük. 1 metreye kalırlar. Sesleri, solukları 10 numara arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi kasalar 10 numara. Kuşların bir tarafı Kırıkkale. Biz neysek net arkadaşlar her şey. Kuşları beğenmenden geri alırım. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara kuşlar. Kuşların altından uçtu arkadaşlar.
Aa şu orada ne var ya?
Arkadaşlar kuşlar ikisi de erkek. Erkeğe ihtiyacı olan erkek erkek çıkartacağım çift çift. Kuşlar oyunlu. Kuşlar harbi 10 numara kuşlar arkadaşlar. Erkeğe olan ihtiyacı olan alsın. Bu kuşları kaçırmayın. Kuşlar gözüktüğü gibi şöyle görün arkadaşlar. Kuşlar tüyde.
Şey olan değil. Ballı.
Kaça takım filan 10 numara. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Kuşlarda iyi takla var. İyi surat var arkadaşlar. Atışlar filan 10 numara.
Evet arkadaşlar. Kirli akkuyruk erkek. İzlemenizi isterdim arkadaşlar herkesin. Kuş 30 metre 40 metre tokatlıyordu. En düşük 12-13 tane yapıyordu. Gök çok uzun oynamıyor arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi ikisi de erkek arkadaşlar. Erkeğe ihtiyacı olanlar erkekleri alsın. Kaçırmayın, 10 numara erkekler. Evet arkadaşlar, böyle bozuman ikili ballı. 10 numara erkek. Kuş tarih, makina. Alın vurun kuşunuza. Çalışıyor mu çalışmıyor mu görün. Kaç takla vuruyormuş. Nereye gidiyormuş bir bakın. Kuşlar da takla çok uzun. Taklası maklası bol arkadaşlar. Uzun metrajlı kuşlar. Kuşun paçası, fiziği, tipi 10 numara. Evet arkadaşlar, böyle tek sarı erkek. Kuş 10 numara arkadaşlar. Alın bir uçurun. İsteyen istediğine fiyat verebilir arkadaşlar. Numaramı yazacağım. Fiyat gelsin oradan. Abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.